Kanka YouTube'a girdim.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir açıklama yapacağım. Ön, ön, öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, bunu hatırlatayım. Arkadaşlar çok e, video atıyorum biliyorum, yani bir günde çok video atıyorum bazen, bazen atamıyorum. Ama video bazı videolarıma dislike geliyor ve bunu kim attığını yani bilmiyorum arkadaşlar. Videoma biri
Evet arkadaşlar, bana da dislike geliyor. Mesela Gumball'ın Sandviçi diye bir video attım.
arkadaşlar şimdi e, göstereceğim arkadaşlar arkadaşımın kanalını. Ayrıca biri benim bütün videolarıma bir tane dislike atmış yani. Bunu atmamış.
Yani bizim videolarımıza dislike atıyorlar. Kardeş kanal olduğumuz için.
Bakın arkadaşlar, bir dislike daha. İstiklal Marşı bloğuna da bir dislike daha atmışlar. Ayrıca benim efsanevi çıkarma taktiğim nerede? Arkadaşlar kilit geliyor, onun için özür dilerim, kilidi kaldırmıyorum. Heh, tamam. Ayrıca şey, bir de efsane videomu bulamadım ya. Dur bir daha yenileyim. Arkadaşlar işte bunu çözemedim.
Da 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 da.
Arkadaşlar bir durun. Arkadaşlar kardeşim biraz susmadı, konuştu. Her zaman beni kızdırıyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşımın kanalını göstereceğim. Sertolu Kralı. Arkadaşlar Gumbala'nın sandviçi videosunu size izletmem lazım. Çok komik.
Benim her videoma dislike atıyorlar arkadaşlar.
Ayrıca bitiyor. Video kırk dokuz saniyesi kaldı.
Bir tek ilk videoma dislike atmadılar.
Arkadaşlar bakın. üç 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 like, üç dislike. Bakın buna bakın. üç like, üç dislike gelmiş. Yani bir chat'e bu bu kanal bu kanala ve benim kanalıma dislike atıyor bazı videolarımıza. Gördüğü videolarımıza dislike atıyor. Bakın.